Arkadaşlar merhaba. Göksel'in Denize Bıraksam adlı şarkısına bakacağız. Akorlarımız Do majör, Mi minör, Re minör ve Sol majör. dört tane akor, bir de la minör varmış. beş tane e, akorumuz var. Peki beş tane akorumuz var. Bunlar bildiğimiz akorlar. Yalnız ritimde ne yapacağız? Şöyle bir değişikliğimiz var. E, folk ritmi yerine. Yani ritmimiz nedir? İn, in, çık, in, çık, in, çık. bir, bir, iki, bir, iki, bir, iki. İlk vuruşumuz biraz daha kuvvetli. bir, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bunlar birbirine eşit. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Peki deneyelim bakalım Do majörden. Bakalım nasıl olacak? bir, bir, iki, bir, iki, bir, iki, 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 bir. Do majör, Mi minör, Re minör, Do majör. Peki başlayalım. Bugün yudum yudum içtim seni, hatıralardan bir kadeh, dilimde hiç eskimeyen bir şarkı gibi. Söyledim, söyledim seni, dönüyorum plaklar gibi sarhoş. Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni, havada umut ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi. Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni, havada umut ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi. Buradan nereye geçiriyor? Geçiyor. İkinci kıtaya geçecek ama arada bir ne kısmı var? Ee, bir melodi kısmı var. Orayı gitarla da aslında yapabiliriz. Akorlarımız şu şekilde: la minör, mi minör, re minör, mi minör. Yani Do majör. İkinci kıta. Bugün adım adım gezdim seni, hatıralardan bir yokuş, İçimde hiç eskimeyen bir resim gibi. Çok özledim, özledim seni, o güldüğüm aşıklar gibi bir hoş. Nakarata dönüyor. Denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni, havada umut ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi, denize bıraksam kendimi, kumlara uzatsam gölgeni, havada umut ruhum firar, güneşte kurutsam kalbimi. Ah, Bu şekilde de bitirebiliriz. Gayet keyifli bir şarkı olduğunu düşünüyorum. Nakarat kısmında e, gitarla nasıl eşlik edebiliriz? İsterseniz onun tablarına bir bakalım. Alttaki iki telle aslında bir e, basit solo yapabiliriz. Böyle bir şey yapabiliriz. Buna tablarını alta bırakmış olurum. İyi çalışmalar, iyi çalmalar diliyorum. Görüşmek üzere diyorum.